Ehl-i sünnet şu anda savaş ehl-i sünnet savaşıdır. Bütün dünyada ehl-i sünnete karşı savaş var. Bir mücadele var. Ondan dolayı işte Efendi Hazretlerimiz niye her mahalleye bir kız bir erkek medrese açılsın buyur, buyuruyor. Çünkü ehl-i sünnet kaybolup gidiyor. Irak ehl-i sünnetti. Bak şu anda yüzde seksen Şia oldu. Lübnan yarısı zaten Hristiyan, yarısı Nasrallah şu bu derken Şia oldu. E Suriye Nusayri'ydi, oydu, Kıptilerdi, Mecusilerdi, ona Dürzilerdi. Dürziler orada dolu. Ateş tapanlar var. Ehl-i sünnet olanlar zaten sürgün edildi, öldürüldü, katledildi, şey edildi. Şu an ehl-i sünnete karşı. Çeçenistan'da ehl-i sünnet vardı. Tasavvuf tarikat ehli insanlar vardı. <clears throat> Şeyh Şamil Hazretleri'nin hep müritleri bunlar, ihvanıydı. Ama ne oldu? Oraya önce sizin ihtiyacınız var diyerek silah yardımı, para yardımı diye Vahabiler girdi içeriye. Ve tasavvuf tarikat ehli insanlara hep şu anda Vahabileştirdiler. Bak, hiçbir yerde medrese kalmadı arkadaşlar. Halbuki bugün İslam'a en büyük hizmet nedir? Cami yapmak değildir. Her tarafta cami var. Camide hiç cemaat bulamıyorsun. O trilyonlarca yapılacak caminin yarı fiyatına biraz daha küçük yapılsaydı da onun yanına bir medrese yapılsa, bir Kur'an kursu yapılsa veyahut oralarda alimler, hocalar yetiştirip sohbet olsa. Ya Diyanet'in yüz elli bin personeli var ama yüz elli bin tane misyoner şu an Türkiye'de dolaşıyor. Geçen Adana'dan arkadaş aradı. Telefonla arıyorlar. Olmadı geziyorlar. Genç hanımları koyuyorlar ortaya. Milletin dikkatini çekecek hanımları. Aynı Belamutlu Bavura meselesi gibi işte. Tuzak öyle bir tuzak ki ah Müslümanlar bir Kur'an-ı Kerim'e bakabilse, şu internete keyfi baktığı kadar, şu televizyonlara keyfi baktıkları kadar Allah rızası için ne olur Kur'an'a bakalım artık ya. Kur'an-ı Azimüşşan'dan çıkan ahkam-ı ilahi tefsirlere bakalım. Bel'am ibn Baura kimdi? on iki bin alim yetiştirmiş birisi değil miydi? Oturduğu yerden Arş-ı Rahman'ı görüyordu. İsmi Azam duası bunun elindeydi. İsmi Azam duası. Ve cennet-i alayı, cehennemi görüyordu. Ya bu kadar Allah nimetleri ona bahşetti. Ama bir kadın yüzünden helak oldu gitti. Kadın yüzünden helak oldu.